Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Roma'dan herkese merhabalar. Yeni bir, evet, gelmiş bulunuyoruz.
Gelmiş mi oluyoruz şu anda Roma'ya? Gel bakalım.
Çok çok şükür. Yeni bir vlogla karşınızdayız efendim. Şimdi biz Roma terminalinde indik. Buradan otelimize geçiş yapacağız. Sonra an be an yine paylaşıyor olacağız buradaki gittiğimiz mekanları, gittiğimiz noktaları hepsini sizlerle paylaşacağız.
Açız.
Umarım keyifli geçer.
Her zamanki gibi açız.
Evet, inanılmaz açız ve kendimizi pizza ve makarnaya boğmak istiyoruz.
Aynen.
Başlıyoruz.
Okay.
<laughs> Hadi bakalım odamız nasılmış.
And I have to put this. Okay.
Hı.
Thank you.
Aşırı merak içindeyiz.
Bence tatlı.
Güzel mi?
Evet.
Nasıl? Dur bakayım. Oo, bence çok hoş.
Bence tatlı.
Geniş açıya geçelim. Aa, çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım.
Senin sevdiğin havalar.
Evet, bir manzaraya bakalım birlikte. Çok heyecanlı. Harika. Bayıldım, bayıldım. Bir de yetmezmiş gibi burada penceresi var. Bakalım bu nereye bakıyor. Wow. Bu da çok güzel. Yapının güzelliğine bakın.
Çok hoş bir otel. Çok sevdim. Bir de banyoya bakalım nasılmış. Aa, güzel. Güzel, çok yeterli ve temiz görünüyor. Peki buraya ne diyorsunuz? Bu minik pencereye. Aa, mükemmel ya. Şu evlerin güzelliği. Şurada oturup bir kahve içmek istiyorum şimdi. Günaydın. Çok günaydın denemez aslında, öğlen oldu ama. Şimdi biz
Kaçmış? Watch'um da kapanmış. Aynen.
bakayım.
12 falan galiba.
Aynen 11.30 olmuş saat. Ancak hazırlanıp çıkabildim. Onur sabah kalktı. Bayağı bir dolandı. Sporunu yaptı diyebilirim aslında. Şimdi de birasını içiyor.
3,5 saattir yürüyorum ben.
İyi yapmışsın aşkım. Kolezyuma falan da gitmiş bensiz bu arada. Ben bunu bir yere sabitlemek istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Şöyle yapsak mı acaba? Bu da ters ışık oluyor. Onur gezerken bu mekanı görmüş, çok beğenmiş. Burada bira içmek istemiş. Ben de tabii ki sabah
Biraz da artık daha fazla mekan ya da yürümek için takatim kalmadığından, çok susadığımdan olabilir. Geberiyordum yani susuzluktan. Bir litre söyledim zaten birayı da. Büyük ihtimalle yani inşallah bir 10-15 dakika sonra biter ama o.
yeter herhalde. Şimdi ben de İtalyanlar gibi sabah cappuccino'mu içeceğim.
<laughs>
Çünkü İtalyanlar sabahları burada cappuccino içerlermiş. Öyle duydum.
Biz Türkler de sabah kahvaltıda poğaça yeriz. Bizim de olayımız o.
Aşkım hep eleştiri ya. Senin olayın hep eleştiri. Viyana videosunda da fark ettiyseniz hep eleştiriyordu.
Ama öyle. Bizim de kendimize göre genetik kodlar, kültürel kodlarımız var.
Yok Türkler işte hamur yer, ilaç içer sürekli.
Ama doğru, evet. Kötü yaşadığımız için 50'den sonra bir avuç ilaç yutuyoruz yani. Baksana şu dayıma benim nasıl şey duruyor.
Olay. Ya o zaten muhteşem bir adamdı ya.
Dipçik duruyor.
Gör, az önce hatta videosunu çektim arkadan yetişebildim. Onu da yine videonun arasına sıkıştıracağım. Aşırı tatlı bir adamdı ya. Prosunu almış, takılıyor.
Ama bir dakika. Onların herhalde bir fabrikası var.
Arkadaşıyla geziyor falan.
Oradan şey yapıyorlar. Hepsi böyle aynı tarzda, aynı böyle karizmada.
Bence bir İtalyan tarzı diyebiliriz ya bunu.
Zaten öyleler.
Yani fabrikası olmasına gerek yok bence yani o tarz giyinmesi için bir insanın.
Kesinlikle öyle. Ama tabii daha önce gelmediğim için bir şey diyemiyorum ama
Gayet de giyinebilir yani. Ama o pro tutuşundan fabrikasında olduğunuzu düşündün değil mi?
<clears throat> doğru. Kesin şuralarda bir yerde Porsche'si, Ferrari'si ona binmeye gitti yani. <laughs> Öyle olabilir.
Neyse o kısmı bizi ilgilendirmiyor. Adamın tatlılığı hoştu. Beni o ilgilendiriyor. Ben bu kamerayı bir türlü sabitleyemedim. Nasıl yapacağız?
Ben great.
And can I please take spicy oil, olive oil? Thank you.
Bugün Onur'la hiç birlikte hareket edemiyoruz. Edemeyeceğiz belli ki.
Yo, ederiz ederiz.
Pizza söyledi ya.
Yes, and no, it's fine. And this is the olive oil.
Ben kahveden devam.
Yeah, great. Thank you. Thank you.
Şöyle alalım.
Bebeğim, bir dilim yersin ya.
Bebeğim ben şu an bir tadına bakarım. Kahvemi bir içeyim, kendime geleyim. Bir ayılayım.
Tamam.
Ya işte otelde içtim fakat işte tekrardan bir içmek istedim. Kahveye doyamıyorum çünkü. Bugün aslında ben farklı farklı böyle burada gidilmesi gereken mekanlara hani seni götürmek istiyordum.
Ben tamam, gidelim bir tane.
Pizzası işte meşhur olan ya da makarnası falan filan.
Yo, yine yerim.
Yani bence yemeliyiz zaten, buraya gelmişiz.
Şöyle söyleyeyim sana. Ah, it's too much. Şöyle söyleyeyim. Şey yapmayı planlıyorum. Bugün hani bir gün istediğim gibi karbonhidrat yiyeyim. Sonra tekrardan normal ben somonuma işte şeyime falan dönerim.
Bugün yiyip
Evet, bugün eşek gibi yiyeceğim yani. Güzelce ne yiyeceğim.
ay bunu iyi değerlendirmem lazım o zaman. Yoksa yarın yine Onur başlar sağlıklı yaşam falan muhabbetini. <laughs>
Sağlıklı yaşam değil ya.
Ya iyi hissetmek istiyor aslında.
Sahnelere çıkacağız. Ne kadar fit olursam o kadar iyi gözüküyorum.
Onur bu arada bir rockstar.
Estağfurullah.
Onu da bilmeyenler için söyleyelim.
Kendi çapımızda, kendi çapımızda ama dediğim gibi yani çok iyi, çok iyi gözüküyor ya.
Bir heavy metal grubu var. Hatta iki tane var değil mi?
Fit olduğun zaman çok iyi gözüküyor. Şu anda çok keyifliyim ama.
Öyle şeyleri seviyor Onur.
Ve şu anda inanın kesinlikle ve kesinlikle bir pişmanlığım yok. Hatır hutur götürüyorum.
Hadi götür bakalım. <laughs> Oh. Şimdi ben seni editlerken zoomlayacağım o ağzını açtığını. <laughs>
Hatta videonun kapağını o yaparsın. <laughs> Ağzımı açtım.
Böyle dostlar. İtalya turumuz bugün itibariyle başlıyor. Buradan sonra Pantheon'a geçeceğiz. Trevi Çeşmesi'ne gideceğiz. O zaman şimdi çok gevezelik yapmadan bu videoyu kapatıyorum. Bu arada böyle bir meydandayız. Şu an meydanın ismini henüz bilmemekle beraber şu alt kısmına ismini yazacağım öğrenip. Evet, sokak turumuza başlıyoruz. Şimdi bir kiliseye geldik. Yolumuzun üstündeydi. Burayı bir çekmek istiyorum. Büyük bir kilise çünkü.
Evet, İtalya'da su sorunumuz böylelikle kalmamış oluyor. Gayet güzel. Aşkım susamıştın sen de. İyi olacak. Bir de aslında bu böyle. Öyle içiliyor. <laughs> Yapalım hadi, deneyelim. Ama sana gelmesin, dikkat et.
Gelmez, bana gelmez.
<laughs> Aynen, bunun olayı bu aslında. İçilebiliyor, haberiniz olsun. Çok güzelmiş yalnız. Hadi bana afiyet olsun.
Güzel mi gerçekten?
Onur kötü yerden aldı az önce.
Kötü yerden değil ya.
<laughs>
Güzel yine tadı da. Bu bir tık daha iyiymiş.
Neyse ben hadi şunu erimeden yemem lazım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Sabahtan içilen 1 litre biranın bana yeteceğini düşünüyorsanız beni üzersiniz. 1 litre daha söyledim. Daha gün uzun. Saat daha 3 falan yani.
Şimdi pizzanın tadına bakalım nasılmış. Hızlıca. Ben şimdi bu çatal bıçakla hiç uğraşamayacağım. Şöylece bence pizzanın böyle yenmesi gerekiyor.
Bence de ya. Götür bir tanem. Aynen, afiyet olsun. Harikasın.
Çok böyle pizzası meşhur olan bir yere gelmedik açıkçası. Yani normal ortalama bir pizza.
Geçerken oturduk.
Pantheon'a gitmek için bu tarafa geldik. Bu sokak çok güzel, çok da kalabalık. Pantheon'da tabii ki inanılmaz bir kuyruk vardı.
Şöyle yapayım. Şöyle göstereyim yeri.
Olur olur. İnanılmaz bir kuyruk vardı. Maalesef oraya giremeyeceğiz, bekleyemeyeceğiz o kuyruğu. Yarın sabah çok erkenden Trevi Çeşmesi ve Pantheon yapacağız. Bugün yine sokaklarda kaybolduk. İşte dondurma yedik. Ben acıktım, sonra buraya geldik.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Akşam için bir rezervasyon yaptırdık.
Evet.
Oraya hazırlanıp gideceğiz. Makarnası meşhur.
Hı hı.
Güzel olduğunu düşünüyoruz. Bakalım. Hep birlikte göreceğiz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şurada şöyle bir yer var arkadaşlar.
Burada da çok güzel gözüken tabaklar vardı. Çok güzel makarnalar vardı.
Evet, oraya oturabilseydik oraya oturacaktık.
Ravioliler vardı. Oraya oturabilseydik oraya oturacaktık. Oraya oturamadık. Çok vaktimiz yok. Bir de Duygu acıktı diye buraya oturduk. Buraya da bir denemeyi düşünüyorum ben açıkçası. Ben kendim için söylüyorum. Hani bir gün gelip orada da bir makarna yeriz. Sen farklı bir tip, ben farklı bir tip.
Bence de.
Bir deneriz yani.
Zaten ben şimdi oranın yorumlarına bakacağım.
Tamam, süper. Orayı da alırız.
Google Maps'te yani yazan yorumları hakikaten tek geçerim.
O zaman afiyet olsun bir tanem. Haydi bakalım.
Bu akşam bu mekana geldik. Onur makarna söyledi.
Ya trüflü makarna inanılmaz güzel.
Nasıl makarna?
Çok lezzetli.
Ben de tadına bakacağım. Hepsini bitirme hayatım.
Tamam. <laughs> Okey.
Bir kaşık alacağım, bir çatal alacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Hatta soğumadan bence al.
Ben de ravioli söyledim. Şimdi bir tadım yapalım hadi beraber.
Aynen.
Bugün böyle giyindim.
Çok da tatlısın.
Süslendim biraz.
Mükemmelsin.
Teşekkür ederim. Şimdi ravioli'nin tadına bakacağız birlikte. Bu biraz kuru bir ravioli gibi geldi bana.
Tam mantı gibi değil mi? Çıtır mantı. Hı?
Yani Milano'da yedikten sonra o ravioli'yi biz bir daha yani maalesef üzgünüm.
Yok abi, ondan sonra hiç olmadı yani.
Bulamayacağız o ravioli'den yani. İnanılmaz bir ravioli'ydi o.
Gidip de oradan yememiz lazım onu.
Çok güzeldi ya.
Böyle vıcık vıcıklığı falan çok iyiydi değil mi? Tam bizim sevdiğimiz gibi.
Ya ben öyle, evet, öyle şeyleri seviyorum.
Evet.
Vıcık vıcık şeyler.
Biraz da böyle sanki pesto sos gibi yeşil sosluydu değil mi?
Ispanaklıydı.
Çok güzel.
Nasıl?
Yani dediğin doğru.
Makarna daha iyiydi değil mi?
Bayağı yani. Ama
Yani çok, evet, basit.
şu makarna,
Ve ne kadar bu? 15 euro muydu?
ama şunu yemen lazım. Filmlere alışkın değilim.
Bir türlü alamadım. Pardon.
Belki sevmezsin bilmiyorum ama ben çok sevdim.
Ya bu kadar trüf ağır geliyor bana açıkçası ama bence çok kıvam falan çok yerinde. Makarnanın çok lezzetli. Yani ravioli'den çok daha iyi. Burası bu arada 3000 yorum falan almış Maps'te. O yüzden burayı tercih etmiştik.
Yani 3000 yorum olmasına gerek yokmuş bence. <laughs> Diğer yemekler için bir şey diyemeyeceğim tabii. Siz eğer merak ediyorsanız bu mekanı yine diğer yemeklerine bakabilirsiniz yorumlarda. Ama ben tavsiye etmiyorum. Üzgünüm.
Ben bunu tavsiye ederim ama bu biraz 30 euro civarı bir şeyde fiyatta bu makarna. O yüzden o kadar para verdikten sonra da trüfü basmışlar hakikaten. Ben çok severim trüfü.
Ama yani trüf de pahalı bir şey şimdi.
Ette, işte pizzada, makarnada vesairede. O yüzden
O zaman cheers. Şimdi biz az önce söylediğimiz lafları tatlı konusunda geri alıyoruz.
bize yedirdiler yani tatlıyı, öyle söyleyeyim. <clears throat> Bir şey <clears throat> söyledim, ne olduğunu hatırlamıyorum. Menüden gösteririz arkadaşlara. Sonrasında bir görüntüsünü çekeriz onun. <clears throat> Tiramisu getirdiler yanlışlıkla. Benim istediğim tatlı dışında.
Aynen.
Tiramisu da çok güzel.
Klasik İtalyan tatlısı tiramisu getirdiler.
Ama çok güzel yani. Bu da çok lezzetli.
Kız da şey dedi, kalabilir hediyemiz olsun falan dedi. Sonra Onur'un esas istediği tatlıyı getirdiler. Bayağı güzeldi yani hakikaten. Ben de bir tane lungo söyledim.
Mükemmel yani.
Türk kahvesi fincanı da geldi.
<laughs>
Of, çok lezzetli görünüyor yalnız. Bayılacağım şimdi. Ne kadar güzel kahve.
Çok iyi değil mi? Bir bakabilir miyim onun tadına? Neyse sen şeyini ye.
Tamam, bir dakika şunu da bir yiyelim.
Tamam bir tane.
Tiramisu'dan bir tadalım. Yani ben tattım da bir de sizin için. Ben tiramisu hiç sevmem. Tatlıyla aram da yoktur aslında. Ama bu hakikaten İtalya'da yenmesi gereken bir tatlıymış.
Çok güzel.
Öyle artık söylüyorum yani.
Sen bile böyle diyorsan. Aynen.
Şimdi şu diğer tatlı içinde fındık var. Bu armut nerede?
İşte içerisinde küçük küçük var.
Neyse.
Çünkü ben baktım içeriğine, armut da vardı içinde. Onu çekeceğim. Çok iyi değil mi? <laughs> Acayip fresh. Sabaha kadar yersin. Acayip güzel yani.
Gerçekten. Bir de zirveye çıkaracak olay yedikten sonra şundan bir yudum almak.
O kahve. Hadi bakalım. <laughs> Şu an çok mutluyuz.
Hastasıyım.
Şu an çok mutluyuz.
<laughs>
Hadi bakalım. Hop.
Şu anda hastasıyım. Ayhan Sicimoğlu'nu anıyoruz buradan.
Aynen.
Kendisi de <laughs> videolarında sürekli hastasıyım diye dolaşır. Biz de gerçekten bu Roma'nın hastası olmadan olunmaz diyorum. Şu kahveden bir içer misin ya? Ya gerçekten.
Bakayım. Çok merak ettim.
Of. Bitmesin.
Değil mi?
Bitmesin. Lütfen. Yani gerçekten yemekleri yediğimiz şeyler hoş değildi. Ama tatlılar.
Benim yediğim şey hoştu bence. Ben çok seviyorum.
Evet, sen trüf bayağı seviyorsun o yüzden.
Ben çok Türk. Evet.
Yani şu an insanların yediği yemeklere de bakıyorum. Bayağı güzel görünüyor ama hani dediğim gibi buraya eğer gelirseniz ravioli yemeyin.
Bence de.
Onun haricinde
Ki bilinen bir yer burası yani. Sağdan soldan internetten hani nereye gideyim diye baktıklarında karşılarına çıkabilecek bir yer.
tabii tabii aynen.
Ravioli gerçekten çok kötüydü ama.
Ya içine lor peyniri koymuş gibiydi yani. O kadar kuruydu.
Gerçekten çok kötüydü. Şimdi övdüğümüzü övüyoruz yani.
Neyse. Aynen. Kesinlikle ben de öyle bir kesinlikle böyle sürekli bir memnuniyetsizlik durumu yoktur bende.
Yerdiğimizi de yeriyoruz yani.
Neyse onu söylerim. Damak tadıma da güveniyorum. O yüzden arkadaşlar gelirseniz buraya ravioli no. <laughs> O zaman bu akşamlık bu kadar diyelim.
Yemiyorsunuz. Tamam, okey.
Biz birazdan otele geçeceğiz, yatacağız ve sabah kalkıp bugün aslında Pantheon'a giremedik ve Trevi Çeşmesi'ne de gidemedik. Sabah çok erken kalkıp oralara gideceğiz. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Hoşça kalın. Ha bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Lütfen. Biz şimdi böyle vlog çekiyoruz, geziyoruz, emek harcıyoruz falan ya hani. Abone olursanız ve yorum yaparsanız, sevdiklerinize de paylaşırsanız videoyu çok seviniriz.
Bak bak, reklam kokan hareketler.
O zaman yarın görüşürüz.
Durum bu kadar. Hadi bay bay.